Merhaba arkadaşlar, Oyuna Gezinti'den herkese iyi günler diliyorum. Bu arkadaşlar videomda bir bilgilendirme videosu aslında, bir oyun videosu değil, bir bilgilendirme videosu. Arkadaşlar biliyorsunuz bir aydır oyun video atamıyordum. Ama videolar başlayacak, video atmaya devam edeceğim. Yalnız arkadaşlar birkaç değişiklik oldu. Ne gibi? Mesela başta söylemiştim zaten, GTA 3 serimize devam edemeyeceğiz demiştim arkadaşlar. Oyun kayıt dosyası sorunundan dolayı GTA 3'e devam edemeyeceğim demiştim zaten. Bu şekilde arkadaşlar GTA 3 serimiz son bulmuş oldu. Derken arkadaşlar işte bilgisayarda birkaç arıza meydana geldi, işte tamire yolla gel falan. Oyun video atamadım. Bundan da arkadaşlar GTA San Andreas serimiz vardı. Henüz ikinci bölümdeydik biliyorsunuz. Maalesef arkadaşlar GTA San Andreas'te videomuzu, GTA San Andreas serimizi de arkadaşlar son buldu. Artık GTA San Andreas'a devam edemeyeceğim. Çünkü onda da kayıtlı dosya falan silinmiş, bir şeyler olmuş işte. Onu yetiştiremem arkadaşlar. Onun için GTA 3 ve GTA San Andreas gitti. Arkadaşlar toplam 4 seriyi bırakıyorum aslında. Bunlardan ikisini söyledim. Şimdi diğer ikisi de, biri de arkadaşlar biliyorsunuz bir Osmanlı oyunu Mount Blade Warband vardı. Ondaki kayıtlı dosyaların silinmesinden dolayı arkadaşlar Mount and Blade Warband serimiz de son bulmuş oldu arkadaşlar. Artık o seriye de devam edemeyeceğim. Ve bunun yanında arkadaşlar sizin çok sevdiğiniz Hugo Tropical oyunumuz vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar o seri son buldu. Hugo oyununun çıkarttığı bir problemden dolayı Hugo Tropica'da serisine devam edemeyeceğim. Henüz daha çalışıyorum aslında arkadaşlar. Eğer problemi giderebilirsem bir bilgilendirme videosu daha atıp Hugo'ya devam edebilirim arkadaşlar. Ama şimdilik yapamadım arkadaşlar. Ama arkadaşlar üzülmeyin çünkü Hugo biliyorsunuz birçok seriden oluşuyor. Tropica'da, Tropica'da 2 bilmem işte bir sürü seriden oluşuyor arkadaşlar. Benimki sorun çıkartan arkadaşlar Hugo Tropic adaydı. Bunun arkadaşlar farklı serilerini çekeceğim. Yani Hugo son bulmuyor. Sadece bir serisi son buluyor. Tropica'daki, bundan sonra Tropica'daki çekeceğim. Ondan sonra böyle bunun devamı gelecek arkadaşlar. Yani Hugo aslında bitmeyecek. İşte yapabilirsem Tropica'dayı da çekerim. Olmazsa da diğer serilerden devam edeceğim arkadaşlar. Bunun yanında arkadaşlar birçok seri daha çekmeye devam edeceğim.
Yeni güzel oyunlar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bu da böyleydi arkadaşlar. Bu bilgilendirme videosunun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.